Kızım bak burası çok güzel bir ev. Balkonu var. Bahçesi var.
Geç geç şöyle. Her içeriye de geç, şöyle geç.
Aha. Üst kat başkasına ait ama alt katta biz oturacağız. Eğer pahalı istiyorlarmış gerçi. Buradan giriliyor. Böyle. Burası evin büyük balkonu girişi ama tek katlı güzel.
Önünde zeytin ağacı var bak.
Önünde zeytin ağacı var. Burada incir ağacı var. Yanında da park var. Oh mis gibi. Çok güzel bir yer. Bak sinekliği var. Kapıda sinekliği var. Çok güzel. Mutfağı falan temiz. içi temiz.
Burası köy.
Odası, balkonu.
Bu da balkonu.
Balkonu. Burası kilitli galiba.
Hmm.
Açıp açılmıyor.
Açılmıyor. Balkon şöyle.
Öbür tarafta da balkonu kapısı kilitli.
Burası şeyi. Tam denize karşı.
Ha denizi buradan, buradan görebilirsin.
Buradan görüyorsun denizi.
Burası açıyor camı.
Aç. Çok güzel bir ev.
Gel.
Odaları.
Buradan, buradan.
Bak deniz. Sana demiştim ben şey diye.
Deniz görünüyor. Karşıda da görünüyor.
Deniz görünüyor diye.
<laughs>
Tam deniz. Pencereden deniz görünüyor.
Benim kızım yirmi üç yaşında.
İki, iki, bebek iki yaşında.
Torunum, torunum iki yaşında.
Tamam ya, elinden tutarsın, gezdirirsin.
Yani yani onun
Yani.
Ama şu işte bir o sorun var yani.
dışarıda
Araca
Bak burası da senin odan olacak.
kadar gelmiyor. Milletin arabasında duruyor.
İstersen ya da diğer taraf olur.
Evet,
Şöyle. Bu da diğer odası. Dediğim gibi deniz. Deniz şuradan. Pencereni açıyorsun. İşte sana deniz. Hemen. Burası dışı. Ay. Çok güzel yeni yapı, sıfır yapı. Ev sahipleri Almanya'daymış.
evet, evet, evet.
Ben banyo, banyoyu da bir çekeyim. Kızıma göstermek amaçlı.
Bak şimdi bak böyle.
İçeriden yanıyor Mustafa. Açar mısın?
Evet, açayım bir dakika.
Bir dakika. Işığı açsın.
Hop.
Heh. Banyosu.
B,
Duşakabin. Şöyle duşu var. Duşakabin.
Onların şeyi yok değil mesela böyle çok fazla falan konuşup da ses yapma.
Klozeti var.
Bazen çünkü yoğun rahatsız görüyor işte çok rahatsız oluyor.
Lavabosu var. Şöyle. Fayanslı. Yerler fayans.
Burası çamaşır makinesi konacak buraya.
Ama tabii ki komşu insanlar şey kiracı gelen herkes birbirini idare etmek zorunda.
Bazen o konularda çok kavgalar çıkıyor yani.
Çok güzel.
Hani mesela uyarıyorsun diyor, uyarıyorsun,
Burası lavabo.
Uyaracağız. Onu uyaracağız.
uyarıyorsun diyor,
Şöyle burası da tuvalet.
Yukarı aşağıdan vereceğiz artık. Tek bizim sıkıntımız şuydu, soba yanmayacak. İşte
Burası da mutfak.
Valla o bizim sıkıntı olmaz. Biz elektrikli
yıllık
Dediğim gibi yeni
kullanıyoruz.
beşindeyiz.
Biz elektrikli
yapı olduğu için
Şimdi bizim bir öğretmen
kullanıyoruz.
dolaplar çok güzel.
vardı. Öğretmenimiz aslında anlaşmışız da çocuk tayinini bekliyordu. Artık ne zaman gelir diye düşündük.
Şöyle.
Esas bizim anlaşmamız onunla. Yani öyleydi. Burada tayinini isteyecek şansı şehir dışında.
Burada da arka taraf. Burada da balkona giriş var.
Artık buraya mı oraya mı karar veremedik. Yoksa biz iki aydır onu bekliyoruz.
Böyle.
Öğretmen buraya ataması.
Çok güzel. Hemen. Burası dışı. Ay.